Gerçekten seni çok sevdim. Bunu anla ama bu aşk yarım kalacak. Tek taraflı kalacak. O yüzden sen eğer benim olamıyorsan kimsenin olamazsın Pari.
Bu kapı içeriden kilitlenmiş.
Kapı içeriden nasıl kilitlenebilir? Bir saniye, bir saniye. Eğer kapı içeriden kilitliyse demek ki Rakesh içeride değil. O çok akıllı.
Seni aradığım zaman onu öldür.
Efendim size söylemiştim. O arka kapıdan kaçmış. Hepinizi kandırdı ve şimdi de onunla evlenecek.
Siz de kimsiniz böyle? Ne oldu? Birini mi aradınız yoksa?
Eğer benim hakkımda teyzeye ya da herhangi birine bir şey söylersen, şunu bil ki Pari ablanın hayatını doğrudan etkilemiş olursun.
Hemşire beni içeri götürün. Hemşire beni içeri götürün. Evlendikten sonra Pari'me sahip olmak istiyordun ama hayallerin gerçek olmayacak. Çünkü Pari bugün ölmüş olacak.
Gönül Sözüm yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.